Merhaba arkadaşlar, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Among Us oynayacağız. Yani işte şimdi bana taktikleri atın. Öbür videoda Among Us taktikleri katil olmayı, öbür videoda taktiklerimizi uygulayacağız. Yani bir gün Among Us oynayacağız. Bakalım az kişiye bir girelim. Hazal'a girelim. Enes Batur yanımıza YouTube'u çıktı. Oha. Allah. Selam. Enes Batur oğlum bu ne kadar yavaş. Uy. Yakışıklı. 6 kişi mi? Enes Batur öldürmeyeceğim ha. YouTuber olduğu için ben de YouTuber'ım. Lütfen katil olayım da. Hep baştan katil olsaydım ya. Enes Batur katil değildi. İnşallah. Cız, cız, cız. Aa, Azal'a bak. Ya katilse o. Cız. Ettiklere bağlıyor. Oh no. Hadi görevler yapalım. Hayır. Enes Batur. Aa. Ana. Ha? Oyun bug'ı girdi. Oyun gerçekten bug'a girdi ya. Enes Batur çıkmadı. Enes Batur bana nasıl verdi? Ben ölmedim mi?
Ulu. Ölmüş. Hadi o zaman. Hop be. Buna. Tik. Selamun aleyküm. Dün dün. Kodumuz Çapi Q J Q H F. Kaç dakika olmuş? Evet arkadaşlar. İstasyona kaldı. Eylül mü? Eylül'ün ne ailesi var? Da yaş. 10 değil yaşımı atacağım yorumlara. Bak yorumlara bakıyorlar. Ece. Oha, Enes Batur'un karısı. Oha. Oğlum. Aş, ayağımı vurdum ya. Hiç mı? 53 çıktı. Ece Naz burada. YouTuber'ım ben. Herkes YouTuber olmak istersiniz o. Abone olmalar, abone olun, like atın yani. Böyle Among Us video daha da çok gelmesini istiyoruz. Allah, bu kız var mı diyor, ben erkeğim. Elif ya. Ne? Uy. Evet arkadaşlar. Uy.
Bugün baş... 9 kişiyi de niye başlatıyorsun yahu? Belki impostorluğu. İşte bu. Yanlışlıkla elektrik odasının kapısını. Katil. Of. Of of of. Of hep. Ne hinamus.
Çabuk buraya gel otur.
Evet arkadaşlar. Ne kadar kişi impostor oluyormuş. Ana nasıl öldüm ben ya? Yorumlara yazın arkadaşlar taktikler ne diye. Bir videonun sonuna geldi. Abone olmayı, like yapmayı unutmasınız. Yorumlarda taktikleri yazın, öbür videoda yapacağız.